Dorian Gray'in Portresi, Oscar Wilde. Bölüm beş. Anneciğim, anneciğim, ben çok mutluyum, diye fısıldadı kız, yüzünü yorgun yüzlü kadının kucağına kapatarak. İhtiyar kadın kirli bir oturma odasında bir koltukta oturuyordu. Çok mutluyum, diye tekrarladı kız. Ve sen de çok mutlu olmalısın. Bayan Vane çekine çekine elini kızının başına koydu. Mutlu mu? Diye yineledi. Benim tek mutluluğum Sybil, seni rol yaparken görmek. Tiyatro yapmaktan başka hiçbir şeyi düşünmemelisin. Bay Isaac'e borcumuz var biliyorsun. Kız baktı ve surat astı. Para mı anne? Dedi. Para nedir ki? Aşk paradan daha önemlidir. Bay Isaac elli pound vererek borcumuzu kapatmamızı sağladı. Bunu unutmamalısın Sybil. elli pound çok büyük bir para. Bay Isaac çok düşünceli birisi. O bir centilmen değil anne ve ben onun benimle konuşma biçiminden nefret ediyorum, dedi kız, pencereye gitmek üzere ayağa kalkarken. O olmadan nasıl geçinebiliriz bilmiyorum, dedi yaşlı kadın. Sybil Vane başını salladı ve güldü. Bizim artık ona ihtiyacımız yok anne. Cazibeli prens bizim yaşamamızı kurtaracak. Sonra kız sustu. Birdenbire kan beynine sıçradı sanki. Titrediğini hissediyordu. Elbisesini düzeltirken, ben onu çok seviyorum, dedi annesine kısaca. Aptal çocuk, aptal çocuk diye papağan gibi tekrarladı annesi. Kız tekrar güldü. Sesinde kafesteki bir kuşun buruk neşesi vardı. Gözlerini kapadı, sırrını saklamak ister gibi. Bir rüya dumanı geçiyordu sanki gözünün önünden. Anne nefes almadan konuşmasını sürdürüyordu. Anlamadığı, anlamak istemediği sayısız sözler çıkıyordu onun ağzından. Sağduyulu olmasını istiyordu kızının. Ama hepsi boşunaydı. Kız onu dinlemiyordu bile. O, tutkunun hapishanesinin özgürlüğünü yaşıyordu. Onun prensi, cazibeli prens her an onunlaydı. Belleğinde sadece o vardı. Ruhunu ona aramaya göndermişti. Onun öpüşü dudağını yakıyordu. Göz kapakları onun nefesinin sıcaklığını hissediyordu.
Paragöz anne konuşma biçimini değiştirmişti. Adam hakkında bir şeyler öğrenmek istiyordu. Bu genç adam belki zengin olabilirdi. Eğer öyleyse evlilik tabii ki düşünülebilirdi. Birdenbire konuşma ihtiyacı hissetmeye başladı. Bu sessizlik onu boğuyordu. Anne, anne, dedi. O beni neden bu kadar çok seviyor acaba? Ben onu neden sevdiğimi biliyorum. Onu seviyorum çünkü onun kendisi aşkın olması gerektiği gibi. Fakat o bende ne buluyor? Ben ona layık değilim. Kendimi onun çok aşağısında hissediyorum. Anne, sen babamı benim cazibeli prensi sevdiğim kadar sever miydin? Annenin boğazına bir şeyler düğümlendi. Yüzü sapsarı oldu, dudaklarının kuruduğunu hissetti. Derin bir acı içinde kıvranıyor gibiydi. Sybil ona doğru gelerek kolunu boynuna doladı ve öptü onu. Bağışla anne. Babam hakkında konuşmanın seni rahatsız ettiğini biliyorum. Ama bu denli rahatsız olmanın tek nedeni onu çok seviyor olman. Böyle üzgün durma ne olur. Ben bugün senin yirmi yıl önce olduğun kadar mutluyum. Ah, lütfen sonsuza kadar mutlu kalmama izin ver. Sen aşık olmayı düşünmek için henüz çok gençsin küçüğüm. Bunun yanında bu genç hakkında ne biliyorsun ki? Daha onun adını bile bilmiyorsun. James, Avustralya'ya gidince bunları düşünmek için daha fazla vaktin olacak. Fakat dediğin gibi zenginse... Ah anne, ne olur bırak da mutlu olayım. Bayan Vane dikkatle ona baktı. Ve sahnede bolca yaptığı için alışık olduğu tiyatro jestlerinden birini uygulamaya karar verip yapmacık bir tavırla kızının koluna girdi. Tam bu sırada kapı açıldı. Kahverengi saçlı genç bir adam içeri girdi. Hafif şişmanca, büyük elli ve ayaklı biriydi bu. Hareketlerinden de bir beceriksizlik göze çarpıyordu. Güzel kız kardeşine hiç çekmemişti. Hiç kimse bu iki insan arasında yakın bir akrabalığın olabileceğini tahmin edemezdi. Bayan Vane gözlerini ona dikti. Zoraki gülümsedi. Sanırım bazı öpücüklerini bana saklayabilirsin Sybil, dedi. Ah, sen öpülmeyi sevmezsin ki Jim, dedi kız. Sen iğrenç, yaşlı bir ayısın, diyerek öfkeyle yandaki odaya yöneldi. James Vane kız kardeşinin yüzüne baktı kibarca. Seninle yürüyüşe çıkmak istiyorum Sybil. Bu korkunç Londra'yı tekrar görmeyeceğimi umuyorum. Oğlum lütfen bu şekilde konuşma, diye mırıldandı Bayan Vane, cafcaflı tiyatro kostümünü alırken. Neden anne? Ben demek istemiştim ki... Beni üzüyorsun oğlum. Senin Avustralya'dan zengin olarak döneceğine eminim. Kolonilerde seçkin bir sosyete yoktur. Geleceğini garanti altına alınca kendini Londra'da kanıtlamalısın.
Sosyete, diye mırıldandı genç adam. Onun hakkında hiçbir şey bilmek istemiyorum. Ben seni ve Sybil'i bu sahnelerden kurtarmak için para kazanacağım, o kadar. Ah Jim, dedi Sybil gülerek. Çok kabasın. Ama gerçekten benimle yürüyüşe çıkmak istiyorsan buna sevinirim. Bazı arkadaşlarına veda etmeden gideceğinden korkuyordum. Özellikle sana iğrenç bir pipo hediye eden Tom Hardy ve senin bunu içmenle alay eden Ned Langton'a. Son gününde benimle ilgilenmen çok hoş bir şey. Nereye gidiyoruz? İstersen parka gidelim. Üstüm başım dökülüyor, diye karşılık verdi kaşlarını çatarak. Sadece şık kişiler parka gider. Saçmalama Jim, diye fısıldadı kız ona ceketini uzatırken. Bir an tereddüt etti. Sonunda peki dedi. Fakat giyinmek için çok bekletme beni. Kız dans ederek kapıdan çıktı. Söylediği şarkı dışarıdan bile duyulabilirdi. Adam odanın içinde iki ya da üç kez dolandı durdu. Sonra sandalyenin yanına gelerek "Anne, benim eşyalarım hazır mı?" diye sordu. "Hepsi tamam James," diye karşılık verdi kadın, işine devam ederek. Birkaç aydır kendini hiç de iyi hissetmiyordu. Oğlu gittikten sonra iyice yalnız kalacağını biliyordu. Oğluyla göz göze gelince içinde bir eziklik duydu. Bir süre sessizce durdular. Sonra kadın her zamanki şikayetlerine başladı. Kadınlar saldırarak kendilerini savunurlar. Sonra oğlunun son gününde şikayet etmenin yersiz olduğunu farkına vararak konuyu değiştirdi. Umarım çok mutlu olursun oğlum. Unutma ki bu senin seçimin. Hukuk bölümüne de girebilirdin. Hukukçular çok saygın insanlardır ve genellikle ülkenin en iyi aileleriyle yemek yerler. Bürolardan da memurlardan da nefret ediyorum, diye yanıt verdi adam. Ama sen çok doğru söylüyorsun. Ben bu yaşamı kendim seçtim. Söyleyeceğim tek şey Sybil'a dikkat et. Ona zarar gelmesine izin verme. Anne, ona göz kulak olmak zorundasın. Çok garip konuşuyorsun James. Tabii ki ona dikkat edeceğim. Ben genç bir adamın her gece tiyatroya gelerek onunla konuştuğunu duydum. Doğru mu bu? Sen hiçbir şey anlamadığın bir konuda konuşuyorsun James. Biz sanatçılar böyle dikkat çekmeye alışkın insanlarız. Bir zamanlar ben de sayısız çiçek alırdım. Bu oyunculuğunun beğenildiği anlamına gelir. Sybil içinse onun şimdiki askıntısının ciddi olup olmadığını bilmiyorum. Ama kuşku yok ki söz konusu adam mükemmel biri. Bana her zaman için çok kibar davranıyor. Bunun yanında zengin bir görünümü var ve gönderdiği çiçekler çok güzel.
Onun adını bile bilmiyorsunuz, dedi genç adam kabaca. Hayır, dedi annesi yumuşak bir yüz ifadesiyle. Henüz gerçek adını bize açıklamadı. Sanırım çok romantik biri. Muhtemelen bir aristokrat. James Vane dudağını ısırdı. Sybil'a dikkat et anne, dedi. Ona dikkat et. Oğlum, beni çok üzüyorsun. Sybil her zaman için benim özel himayem altında. Tabii ki bu genç zenginse onların buluşmalarında hiçbir sakınca yok. Ben onun bir aristokrat olduğuna inanıyorum. Her şeyiyle bunu gösteriyor. Sybil için çok kısmetli bir evlilik olabilir. Çok ilgi çeken bir çift olurlar. Onun görünümü çok dikkat çekici. Herkesi kendine hayran bırakıyor. Genç adam kendi kendine bir şeyler mırıldandı ve sert parmaklarıyla pencerenin kenarına birkaç kez vurdu. Geriye dönüp tam bir şeyler söylemek üzereyken kapı açıldı ve Sybil içeri girdi. "İkiniz de ne kadar ciddisiniz," dedi. "Sorun nedir?" "Hiçbir şey," diye yanıt verdi James. "Sanırım bazen ciddi olmalıyız. Güle güle anne. Akşam yemeğini saat beşte yiyeceğim." "Güle güle oğlum." Kız annesinin konuşma tonunda bir farklılık hissetmişti. Onu endişelendiren bir şey var gibiydi. "Beni öpmeyecek misin anne?" dedi yanağını uzatarak. "Hadi Sybil," dedi ağabey sabırsızca. Annesinin duygusallığından nefret ederdi. Güneş ışığının sıcaklığı altında Euston yoluna çıktılar. İnsanı rahatsız etmeyen hafif bir rüzgar esiyordu. Cadde boyunca genellikle gençler vardı. Güzel kız çoğu zaman meraklı bakışlara hedef oluyordu. Jim zaman zaman bu bakışlardan rahatsız olarak kaşlarını çatıyordu. Kendisine gösterilmesine alışık olmadığı bu ilgi onu sıkmıştı. Sybil ise böyle bir şeye neden olduğunun farkında bile değildi. Onun içindeki sevgi yüzüne yansımıştı. Şimdi cazibeli prensi düşünüyordu ve bundan sonra onu daha fazla düşünebilirdi. James'e onun hakkında bir şey söylememeyi yeğledi. Uzun bir yolculuğa çıkmasından hemen önce ona böyle bir şey söylemek doğru olmazdı. Yaşadıkları bazı sıkıntıların nedeni kardeşi olduğu için aralarında belli belirsiz bir soğukluk vardı. James birkaç yıl önce ölümden kurtardığı bir kadının daha sonra yüklü mirasına konmuş olmasına karşın bunu akla hayale gelmedik her türlü eğlencede kısa sürede tüketmişti. Üstüne üstlük daha sonra Bay Isaacs'in kapatacağı bir kumar borcu da bırakacaktı. Kız ondan sadece bir yaş büyüktü. Fakat yaşam hakkında onun bildiğinden çok daha fazlasını biliyordu. Buna karşın kardeşini seviyordu ve hiçbir konuda üzülmesini istemiyordu.
Ayrılmadan önce ona kendilerini sürekli yazmasını tembihledi. Her gece dua etmesi gerektiğini hatırlatmayı da ihmal etmedi. Tanrı çok iyiydi ve onu gözetirdi. Kız da onun için dua edecekti. Birkaç yıl içinde onun zengin ve mutlu olarak dönmesi en büyük dileği idi. Delikanlı ablasının öğütlerini dikkatle dinledi. Ama yanıt vermedi. Evinden ayrıldığı için içinde bir burukluk vardı. Yalnız onun kafasındaki tek soru işareti bu değildi. Sybil'ın durumunun tehlikesini de öngörerek bir şeyler yapması gerektiğini düşünüyordu. Bu genç serseriden ona yarar geleceğine ihtimal vermiyordu. Nedenini bilmediği bir endişe taşıyordu onun hakkında. Annesinin kibirli ve yüzeysel bir insan olması sıkıntısını artırıyordu. İstediği tek şey Sybil'ın sonsuz mutluluğunu görebilmekti. Çocuklar sevmeye aileleriyle başlar, biraz büyüyünce onları yargılarlar ve bazen de onları bağışlarlardı. Annesi. Onun annesine sorması gereken çok sayıda soru vardı. Onun aylardır süren sessizliğinin altında mutlaka önemli bir şeyler olmalıydı. Kolay kolay etkilenen bir kişi değildi o. Yaşamda pek çok sıkıntılar çekmiş ve zaman içinde bunlara alışmıştı. Sıradan insanları rahatlıkla yatağa düşürebilecek üzüntüler artık onu pek etkilemiyordu. Buna karşın durgun olmasının ona söylemediği gerçek bir nedeni olmalıydı. "Sen söylediğim tek bir kelimeyi bile dinlemiyorsun Jim," dedi Sybil. "Ben burada senin geleceğin hakkında en güzel planlar yaparken bu senin umrunda bile değil. Bir şey söylesene." "Ne söylememi istiyorsun?" "Oh, iyi bir çocuk olacağını ve bizi unutmayacağını örneğin," diye cevapladı kız gülerek. Delikanlı omuz silkti. "Sen beni unutmaya daha fazla eğilimlisin Sybil." Kız kıpkırmızı oldu. "Ne demek istiyorsun Jim?" diye sordu. "Duyduğuma göre yeni bir arkadaşın var. Kim o? Neden bana onun hakkında hiçbir şey söylemiyorsun? Bu durum iyiye işaret değil." "Yeter Jim," diye bağırdı kız. "Benimle böyle konuşamazsın. Ben onu seviyorum." "Neden? Adını bile bilmiyorsun," dedi genç adam. "Kim o? Bunu bilmeye hakkım var." "O cazibeli prens. Bu adı beğendin mi? Ah aptal çocuk. Eğer onu görseydin, onun dünyadaki en mükemmel kişi olduğunu anlardın."
Avustralya'dan geri döndüğünde onunla karşılaştığın zaman onu seveceğine eminim. Herkes onu seviyor ve ben ona aşığım. Umarım bu gece tiyatroya gelirsin. O da orada olacak ve ben Juliet'i oynayacağım. Ah, bunu nasıl yapacağım? Jim, aşıkken Juliet'i oynamak. O orada oturuyor olacak. Ben sadece onun için oynayacağım. Cazibeli prensim için. Fakat ben onun yanında yoksulum. Yoksul. Bu neyi değiştirir ki? Mülk kapıda sürünürken aşk pencereden içeri girer. Bizim atasözümüzün tekrar yazılması gerekiyor. Onu kışın yazmışlar. Oysa şimdi yaz mevsimindeyiz. Benim için ise bahar. Bir beyefendi mi? Diye sordu kardeşi. Bir prens, dedi kız neşeli bir sesle. Daha fazla ne öğrenmek istiyorsun? Ya seni kullanmak istiyorsa? Bu mümkün değil. Ben seni uyarmak istemiştim. Onu görmek ona tapmaktır ve onu tanımak ona güvenmektir. Sybil, sen onun hakkında çıldırmış gibi konuşuyorsun. Kız güldü ve onun koluna girdi. Sevgili Jim, sanki yüz yaşında gibisin. Bir gün sen de aşık olacaksın. O zaman bunun ne demek olduğunu anlayacaksın. Böyle somurtup durma. Aslında beni öncesinden daha mutlu olarak bırakıp gittiğin için sevinmelisin. Hayat ikimiz için de zor, çok zor. Fakat artık daha değişik olacak. Sen yeni bir dünyaya gidiyorsun, bense birini buldum. Bak şurada oturabileceğimiz bir yer var. Haydi oraya oturup geçen insanları seyredelim. Oturdular. Yol boyunca serpiştirilmiş laleler buraya bir yangın yeri görünümü kazandırmıştı. Mavi gökyüzünde tek başına duran beyaz bir bulut oraya asılı gibiydi. Parlak renkli güneş şemsiyesi çılgın bir kelebek gibi dans ediyordu. Kız kardeşinin kendisinden, umutlarından ve planlarından bahsetmesini istedi. O kısık sesle ve tane tane konuşuyordu. Kullanacağı sözcükleri özenle seçiyordu. Sybil onu biraz sıkıştırmayı denedi. Kardeşiyle iletişim kurma konusunda zorluk çekiyordu. Bunda başarılı olamayacağını anlayınca istemeye istemeye vazgeçti. Aralarında uzunca süren bir sessizlik yaşandı. Sonra aniden kız altın sarısı saçlar ve gülen dudaklar görür gibi oldu. Üstü açık bir arabada iki bayanla birlikte Dorian Gray geçiyordu. Kız farkında olmadan ayağa fırladı ve "İşte o!" diye bağırdı. "Kim?" dedi Jim Vane.
Cazibeli prens, diye yanıtladı onların arkasından bakarak. Kardeşi ayağa sıçrayarak onu kolundan tuttu. Onu göster bana. Hangisi? Onu görmek istiyorum. Ama bu arada Berwick Dükü'nün arabası araya girmişti. Dorian Gray'in içinde bulunduğu araba parkın dışına çıktı. O gitti, diye mırıldandı Sybil üzgün olarak. Umarım onu görmüşsündür. Umarım görmüşümdür. Yalnız yukarıda Tanrı'nın olduğunu bildiğim kadar eminim ki eğer seninle ilgili bir yanlış yaparsa onu öldüreceğim. Kız ona korkuyla baktı. Genç adam sözlerini yineledi. Etraftaki bazı insanlar onlara bakmaya başlamıştı. Hadi Jim, gidelim artık, diye fısıldadı genç kız. Kalabalığın arasından yürümeye başladılar. James Vane biraz önce söylediklerinden dolayı oldukça memnun gözüküyordu. Achilles heykeline ulaştıklarında kız ona doğru döndü. Dudağında hafif bir gülümseme, gözlerinde ise acıma ifadesi vardı. Başını salladı. Sen ahmağın tekisin Jim. Koskocaman bir ahmak. Jim bir an ne diyeceğini bilemedi. Kız ise devam ediyordu. Nasıl böyle söylersin Jim? Sen ne söylediğini bilmiyorsun. Kıskanç ve kaba bir insanın tekisin. Ah, umarım sen de aşık olursun. Aşk insanları iyi yapar. Ben on altı yaşındayım ve ne söylediğimi biliyorum. Annemin sana yararı yok. O sana nasıl bakması gerektiğini bilmiyor. Keşke şimdi Avustralya'ya gidiyor olmasaydım. O zaman her şeyi yoluna koyabilirdim. Umarım benim işlemlerimi kabul etmemiş olurlar. Oh, böyle ciddi olma Jim. Böyle yapınca annemin oynamaya düşkün olduğu aptal melodramlardaki kahramanlardan birine benziyorsun. Seninle tartışmayacağım. Ben onu gördüm ve ah, onu görmek büyük bir mutluluk. Tartışmayacağız. Senin benim sevdiğim birine zarar vermek istemeyeceğini biliyorum. Öyle değil mi? Onu sevdiğin sürece hayır, dedi somurtarak. Ben onu sonsuza dek seveceğim, dedi kız. Ya o seni? O da beni sonsuza kadar sevecek. Umarım. Kız güldü ve onun koluna girdi. O şimdi daha iyi bir çocuk olmuştu. Geldikleri yoldan geri döndüler. Saat beşi biraz geçiyordu ve Sybil'ın oyundan önce iki saat kadar prova yapması ve hazırlanması gerekiyordu. James gideceği zamana yakın ablasının odasına geldi. Yaptıkları tartışmayı ikisi de çoktan unutmuştu. İki kardeş birbirine sarıldılar. Sybil onu sevgiyle yanağından öptü. James odadan çıkıp merdivenlerden aşağı inerken gözlerinden yaş geliyordu.
Annesi onu aşağıda bekliyordu. Geldiğinde geciktiği için şakayla karışık sitem etti. Jim yanıt vermedi. Sessizce yemeğini yedi. Masanın üzerinde ısrarla tatlıya konmaya çalışan bir arı vardı. Dışarıdan taşıtların insanı rahatsız edici gürültüsü geliyordu. Çocuk bir zaman sonra tabağını ileri iterek başını ellerinin arasına aldı. O gün yaşadıklarını düşünüyordu. Acaba gitmekle doğru mu yapıyorum diye geçirdi içinden. Yine ağlamaklı olmuştu. Annesi onu seyrediyordu. Saat altıyı vurduğunda kalktı ve kapıya doğru gitti. Sonra geri dönüp bir kez daha annesine baktı. Onun gözlerinde sevgi vardı. "Anneciğim, sana bir şey sormak istiyorum," dedi. Bakışları annesiyle göz göze gelmemek için odada dolaşıyordu. "Bana doğruyu söyle lütfen. Ben bunu öğrenmek istiyorum. Babam ile evlenmiş miydiniz?" Kadın derin bir nefes aldı. İçi rahatlamış görünüyordu. Gece ve gündüz haftalarca, aylarca yaşadığı bir ıstıraptan kurtulmuş gibiydi. Kendini ilk kez oğluna bu kadar yakın hissetti. Yoğun çabasına karşın bir türlü belli bir mesafeden fazla yaklaşamadığı oğlu şimdi onun bir parçası olmuştu. Kısa bir an söyleyeceğini düşündükten sonra tereddütsüz olarak "Hayır" dedi. Alacağı tepkiyi merakla bekliyordu. "Öyleyse benim babam bir serseriydi," dedi genç çocuk yumruklarını hafifçe sıkarak. Kadın başını salladı. O özgür değildi. Birbirimizi çok sevmiştik. Eğer yaşasaydı bizimle birlikte olmak isteyeceğinden eminim. Onun hakkında böyle konuşma oğlum. O senin babandı ve bir centilmendi. Size çok bağlıydı. Çocuk tam olarak yatışmamıştı. Benim için önemli değil diyebildi. Ama Sybil farklı. Ona göz kulak ol anne. O da bir centilmeni sevdiğini söylüyor. Umarım öyledir. Kadıncağız uysalca baktı oğluna. Boynunu büktü. Gözlerinden birkaç damla yaş geldi. Sybil'in bir annesi var diye mırıldandı. Benim yoktu. Delikanlı annesinin bu haline üzülmüştü. Yanına gelerek onu öptü. Babam hakkında soru sorarak seni üzdüğüm için özür dilerim, dedi. Artık gitmeliyim. Güle güle. Unutma ki artık dikkat etmen gereken tek çocuğun var ve o adam ablam hakkında yanlış bir şey yaparsa nerede olursa olsun karşısında beni bulacak ve ben onu bir köpek gibi öldüreceğim. Yemin ederim.
Kadın oğlunun her olayı bu denli abartmasına alışıktı. Bu yüzden sözlerine tepki göstermemeyi yeğledi. Her şeyin yolunda gideceğini düşünüyordu. Dışarıda evdeki duygusal sahnenin tersi bir karmaşa vardı. Eşya taşıyan araçlar, kıyasıya pazarlığa girişmiş insanlar, bağırış çağrıştan geçilmiyordu. Kadın pencereden oğluna şefkatle baktı. O yoluna giderken arkasından mendil sallıyordu. Oğlunun artık dikkat edeceğin tek çocuğun var sözünü anımsadı. Kendinden bu denli emin oluşu ona güven vermişti. Sonra tehdidi düşündü. Bu bir şey ifade etmiyordu. Öfke anında söylenmiş, sonradan pişman olunacak sözlerden biriydi bu. Geleceklerini tasarladı kafasında. Bir gün kader onlara da gülecekti. Bunu hissediyordu.